Efendim merhabalar, hoş geldiniz Mim Terapi'ye. Mim Terapi'de Nazlı ile beraber terapi yapıyoruz. Nazlı bize terapi yapıyor. Biz size, siz bize, böyle bir halka, bir devir daim geçiyor. Şimdi bir kaç zamandır yapmadığımız bir şey yapacağız. O da Türk sanat musikisi getireceğiz huzurlarınıza. Çok güzel bir parçadır. Ah dedim içimizde, hemen başlayacak. Şimdi burada geldi. Orhan Seyfi Orhon'un güfte, beste Hayri Yenigün. Geliyor efendim. Çok güzel. Ne diyor Nazlı? Ölürsem yazıktır sana kanmadan. Müthiş. Evet. Hayri Yenigün, 1893-1972. Bestekar, büyük bestekar. Belki oğlunu tanırsınız, Hurşit Yenigün. Onun babası. Zekai Dede'den el almış. Ve Orhan Seyfi Orhon da bilinir yani. Ölürsem yazıktır sana kanmadan. Ölürsem yazıktır sana kanmadan. Kolları boynumda halkalanmadan. Kolları boynumda halkalanmadan. Bir gün geçmiyor seni sanmadan. Landım. Derdine katlanın hiç usanmadan. Diyorlar kül olmaz ateş yanmadan. Süpersin Nazlı. Denizler durulmaz dalgalanmadan. Yorlar kül olmaz ateş yanmadan. Da denizler durulmaz dalgalanmadan. Süper. Evet, burada kesti. Bak. 1890-1972 yılları arasında yaşayan Orhan Seyfi Orhon Bey'in Peri Kızı ile Çoban'ın hikayesi de çok meşhurdur. Gerçekten de okumak lazımdır bu mübarekleri. Hakikaten onların bakın anısı hep bizimle beraber. Şunları okuduğumuz sürece onların ruhunun şad olduğuna inanıyoruz. Arkasından Fatihaları da yönlendirelim kendilerine. Hakikaten bizleri dinlendiriyorlar. Teşekkür ediyoruz onlara. Sağ ol, bize de sana da teşekkür ederiz. Kaçma.